Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Çok kısa bir video çekmek istedim size. Görmüş olduğunuz ekrandaki çamaşır deterjanı, bir maşraba su ve beyazlatıcı özelliği olan çivit. Çivit zamanında yani eski büyüklerimizin kullandığı, özellikle kaynatma çamaşırlarında kullandığı beyazlatma formüllerinden bir tanesi. Çivitin kullanımı oldukça yaygın aslında. Özellikle deterjanlarımızın içerisindeki o mavi granül gibi gözüken parçacıkların işte artma özelliği var dediğimiz enzimlerin aslında kökeni çivit gibi ürünler. Biz eğer beyazlığı deterjanlarımıza şöyle söyleyeyim. Deterjanların pahalı olması sebebi kalite kalite oluyor biliyorsunuz. Ve bu kalitenin artması demek farklı enzimlerin içerisine katılması anlamına geliyor. Kimi yağ çözüyor, kimi toprakla ilgili bir şeyi çözüyor, kimi meyve lekesini çözüyor vesaire. Dolayısıyla bazen ikisi bir arada olan deterjanların hem renkliler hem de beyazlılar için kullanılan deterjanlarınsa enzimsel olarak koyu renklileri ya da renklileri de rengini bozmamak için enzimlerinin azaltıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu sefer bizim elimizde olan materyal karakteri gereği beyazlatma özelliği daha zayıf oluyor. Her ne kadar biz yüksek sıcaklıkta yıkarsak yıkayalım, kar gibi beyaz çamaşırlara sahip olamıyoruz. Özellikle çocuklu olan evlerde beyaz çamaşır gerçekten sorun haline gelebilir. Çoraplar, iç çamaşırları, işte penyeler gibi yatak, yorgan, çarşaflarımız, patiska türü olan nevresim tarzı bütün kumaşlarda, sentetiklerde kullanılmasını çok tavsiye etmiyorum. Çiviti deterjana karıştırarak ve onu çözdürerek deterjan gözüne çamaşır makinamızda koyabiliriz. Keza elle de yıkandığında, örneğin deterjanlı yıkandı, beyaz bir hani ürün var elinizde. Onu çiviti sulandırarak az, böyle çok az miktarda kullanacaksınız. Yani çay kaşığının ucu kadar falan bir leğene hani koyabilirsiniz. Bir kapta ıslayabilirsiniz. Beklettiğinizde eşit miktarda homojen dağılımını da çözdükten sonra, sağladıktan sonra kumaşınıza baktığınızda kar gibi beyaz, aydınlık bir renk elde edersiniz. Şimdi uygulama miktarını ve oranını size göstermeye çalışayım. Aslında göz kararıyla yapılan bir işlem bu. Şimdi normalinde bir ölçek bir makinede, çamaşır makinesinde kullandığımız değer biliyorsunuz. Öncelikle bu deterjanın dışında çiviti eritmeye çalışalım. Şimdi elimde bir tatlı kaşığı var benim. Çivitin rengi de çok güzel. Ben çok severim. Saks mavisidir biliyorsunuz. Çok da bulaşıcıdır rengi. Dikkat edin. Çok ince, toz halinde olan bir malzeme. Şimdi bir makine dolusu çamaşıra bile şu ucunda gördüğünüz kadar çiviti öncelikle maşrabaya atıp çözebilirsiniz. Bakın renginin nasıl değiştiğini görüyorsunuz. Öğrencilerimin de takip etmesini <laughs> tavsiye ederim. Çözünme işleminin homojen nasıl gerçekleştiğini, karıştırma işleminin homojenliğe etkisini görmüş oluyorlar. Şimdi bununla beraber deterjanımızı da çivitli suyun içerisine döküyoruz. Kabartıyı görüyor musunuz? İşte aslında deterjan bu ve çok zor bir şey de değil. Yine kaşığımızla deterjanı da karıştıralım. Dibinde tortu kalmaması için uğraşın lütfen. Kalırsa da üzerine deterjan gözüne koyduktan sonra tekrar üzerine su ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere deterjanla beraber karıştırılmış çiviti artık meydana getirdiniz. Dediğim gibi makinedeki uygulaması bundan ibaret. Keza siz bunu sadece makinede değil de elde yıkadığınız, ayırdığınız birkaç ürününüz var. Suya basabilirsiniz. Eskiden kaynatma kazanları vardı. Onların içine basılıyordu. Artık hani modern hayatta bu biraz daha zor seçeneklerle sınırlı kalıyor. Şimdi elimizdeki maşrabadaki hazırladığımız deterjanı deterjan gözüne yavaşça boşaltalım. İyice çözdüğünüzden lütfen emin olunuz. Aynen bu şekilde. Böylelikle yıkama işleminden sonra ürünlerin ne kadar parlak, ne kadar canlı renkte, beyaz renkte olduğunu göreceksiniz. Çivitin faydaları böyle beyaz renkler için bunları yapıyoruz. Sizlere kolay gelsin diyorum. Bana da görüşmek üzere.